Bugün <clears throat> Tekirdağ Namık Kemal Stadyumunda bir şölen havasında geçti. Güzel bir mücadele oldu. Saraysporlu futbolcu kardeşlerimize tebrik ediyorum. Tabii biz sezona başlarken İlk maçımızda, sahamızdaki açılış maçımızda şunu demiştik, inanmıştık. İlk maçımızda dedik ki biz Çorlu Spor bin dokuz yüz kırk yedi takımımızı namağlup şampiyon yapacağız dedik. Yönetimimizle beraber biz buna inandık ve iç saha ve dış sahadaki bütün maçlarımızı kazanarak, yapmış olduğumuz beş tane Bal Ligi takımının hazırlık maçlarımızı da kazanarak, beraberlik bile almadan sezonu namağlup şampiyon tamamladık. Futbolcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Yönetimimi tebrik ediyorum. Teknik heyeti tebrik ediyorum. Bizim cefakar taraftarlarımızı hepsinin alnından öpüyorum. Bizi dualarıyla televizyonun başında destekleyen yönetimin, futbolcuların annelerini, babalarını, Çorlu'daki Çorlu Spor'un başarısı için bize dua eden bütün Çorlu halkıma şükranlarımı sunuyorum. Biz başardık. Çorlu Spor'un görüyorsunuz taraftarlığını. Bu taraftarlar Süper Lig'de olmayan bir taraftar topluluğu var. Önemli olan inanmak ve başarmak. Hangi ligde olmak önemli değil. Bir kardeşlik havasını, takımdaşlık ruhunu oluşturup taraftarınla beraber Çorlu'ya, yaşadığın şehre mutluluk yaşatabiliyorsan bu bizim için en büyük onur ve gurur kaynağı. Bu arada da polis teşkilatımızın yüz yetmiş yedinci yıl dönümü, emniyet teşkilatımızın yıl dönümünü kutluyorum. Bütün maçlarımızda bugün de olduğu gibi hep yanımızda oldular. Emniyetin, asayişin sağlanmasında yardımcı oldular. Onlara her zaman teşekkür ediyorum. Taraftarımızın ve bizim bir kusurumuz varsa her zaman özür diliyorum. Biz silahlı kuvvetlerimizin, askerimizin, polisimizin ayağına, tırnağına taş değmesin. Onlar var olduğu sürece biz hep beraber bu ülkede mutluluk içerisinde yaşayacağız. Onlara burada şehitlerimizin rahmet diliyorum. Gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Mevcut polis teşkilatımızın da gününü tekrar kutluyorum. Bu şampiyonluk Çorlu halkına armağan olsun. Siz basın mensupları da bizi hiç yalnız bırakmadınız. İç ve dış sahada hep yanımızda oldunuz. Bizim şampiyonluk sevincimizi, galibiyet sevinçlerimizi taraftarlarımıza, maçlarımıza gelmeyen taraftarlarımıza yansıttınız, destek oldunuz, yanımızda oldunuz, bize inandınız. Size de şükranlarımı sunuyorum. Şampiyonluk Çorlu'ya armağan olsun. Ya Çorlu beş yüz bin nüfusa yakın, sanayisiyle, ekonomisiyle, heyecanıyla, gençleriyle, elli bin öğrencisiyle dinamik bir şehir. Tekirdağ'ın marka şehri, Tekirdağ'ın incisi, Trakya'nın incisi. Çorlu güçlü, ikinci liglerde mücadele etmiş bir takım. Erdal İşkarlar, Osman Coşkunlar, Maradona Kazımlar, Orhan Çıktıkçılar. Biz bu şehirde Ömer Bilginler, futbolcular yetiştirmişiz. İsmini unuttum futbolcu abilerim varsa onların da affımı diliyorum. Bu şehir milli futbolcular çıkarmış bir şehir. Bundan sonra da biz gençlerimize sahip çıktık. Gördüğünüz gibi bugün final maçımızda bile altyapımızdan gençlerimiz oynadı. Onlar bir genç kazandırabiliyorsak Türk futboluna bizim için en büyük hediyedir. Tabii ki Çorlu'nun hakkı ikinciliktir, üçüncülüktür, birinciliktir, süper ligdir. Bu hedefe İnşallah bizle, bizden sonraki, bizden önce hizmet eden abilerimiz, bugün biz, bundan sonra bizden sonrakilerde Çorlu'yu layık olduğu yere getireceğine inanıyorum. Teşekkür ederim.
Abi buradayız, buradayız. Teşekkür ederim.